Petersburg'un dar sokaklarında, rutubet kokusunun duvarlara sindiği bir yaz akşamıydı. Fyodor Mihailoviç, bir elinde eski bir defter, diğer elinde ucuz bir tütün tabakasıyla odasına döndüğünde, kafasında tek bir cümle dönüp duruyordu. Bir insan, kendini kanıtlamak için kan dökebilir mi? O sorunun peşine takıldığı gün, Suç ve Ceza henüz bir roman değildi. Yalnızca yoksul bir öğrencinin sıtma nöbetleri gibi gelen düşünceleriydi. Borçlar kapıya dayanmıştı. Kumar masalarında kaybettiklerinin utancı alacaklıların kapı tokmaklarını daha gürültülü çalmasına neden oluyordu sanki. Üstelik yayınevi sahibi Stellovski ile yaptığı zalim sözleşme, belirli bir tarihe kadar bir eser yetiştiremezse, gelecekte yazacağı her şeyin elinden alınacağını söylüyordu. Fyodor, bu ipin boğazına dolandığını hissediyor ama düğümü çözmenin yolunun yine kelimelerden geçtiğini biliyordu. Önce bir itiraf romanı olarak düşündü hikayeyi. Birinci tekil şahısta, suçlunun kendi ağzından dökülecek bir itiraf. Defterine kaba hatlarla bir plan çizdi. Yoksul bir öğrenci, yaşlı bir tefeci kadın, karman çorman bir Petersburg. Sonra yazdıklarına uzaktan baktı ve birden, anlatıcının gözü yetmiyormuş gibi geldi. Bu şehrin sisini, merdiven boşluklarının karanlığını, bir insanın zihninin kıvrımlarında yankılanan ayak seslerini daha geniş bir mercekten göstermek istedi. Silgiye uzanıp sayfaları çizdi. Anlatıyı üçüncü tekile çevirdi. Raskolnikov böylece, kendi iç sesini fısıldarken bile dışarıdan izlenebilen bir gölgeye dönüştü. Gündüzleri Petersburg'un yoksul mahallelerinde volta atıyor, kulaklarına çarpan konuşmaları, yüzlerden taşan hırsı ve merhameti defterine not ediyordu. Geceleri, karanlık odasında masanın üstüne eğilip Raskolnikov'un zihnini katman katman açıyordu. Üstün insan fikri, bir mantık oyunu olmaktan çıkıp ateşli bir hummaya, vicdanın durmaksızın öten bir çıngırağına dönüştü. Bir sayfada, Raskolnikov yürüyordu. Diğerinde Sonya'nın gözleri onu sarsıyordu. Bir başka sayfada Porfiri'nin soruları, küçük iğneler gibi sinirlerine batıyordu. Karakterler, taslak sınırlarını aşarak odanın içinde dolaşmaya başlamıştı sanki. Dostoyevski bazen kalemi bırakıp onların ne söyleyeceğini dinliyor, sonra cümleleri hızla yakalayıp kağıda geçiriyordu. Roman tefrika olarak Rus habercisinde yayımlanmaya başladığında, takvim bin sekiz yüz altmış altıyı gösteriyordu. Her yeni bölüm, hem Petersburg'un hem de okurların nabzını hızlandırıyordu. Ama dışarıda alkışlar yükselirken içeride saat işlemeye devam ediyordu. Stellovski'nin sözleşmesi. Tarih yaklaşıyor, Fyodor'un omuzlarına ağırlık çöküyordu. Tam o sırada, kaderini değiştirecek genç bir stenograf giriverdi hayatına. Anna Grigoryevna. Kumarbazı, ona dikte ederek yazacak, sözleşme ipini kesecekti. Gündüz, suç ve cezanın ateşinde kavruluyor, akşamüstü Anna'ya cümle cümle, kumarbazı söylüyor, gece yarısı yeniden Raskolnikov'un dar odasına dönüyordu. Zaman daraldıkça sesini hızlandırıyor, Anna hecelerini tek tek yakalıyor, kelimeler kağıtta can simidine dönüşüyordu. Sonunda, kumarbaz yetişti.
İp gevşedi. Ama asıl nefes, Raskolnikov'un kaderi tamamlandığında alınacaktı. Dostoyevski'nin defterleri bu dönemin izleriyle doludur. Kenarlarda aceleyle çizilmiş oklar, burada nefes ver anlamına gelen küçük işaretler, bir sahnede tin tin yürüyen bir ayak sesi notası. İlk taslakta katı, soğuk görünen Raskolnikov'un yanına, giderek daha sıcak ve insani renkler serpen Sonya'nın notları eklenir. Polonyalı kiracıların konuşmaları pasajlara dönüşür. Porfiri'nin sorgu odasında, mantığın tuzağıyla vicdanın fısıltısı birbirine dolanır. Dostoyevski bazen bir cümleyi üç farklı yönden dener, bilinç akışına yaklaşan satırları sonra geri çeker. Okurun kaybolmayacağı ama karakterin kaybolabilecek kadar derine ineceği bir denge arar. Ve nihayet, Tefrika'nın son bölümlerine gelindiğinde, Petersburg'un sisinde bir köprü belirir. Pişmanlığın ve kabullenişin köprüsü. Yazarı, Raskolnikov'a bir kapı aralar. Cezanın yalnızca demir parmaklıklar değil, vicdanın kendi içinde kurduğu mahkeme olduğunu söyleyen bir kapı. Son sahnelerin ritmi yavaşlar. Dostoyevski, okurun elini bırakmadan onu sessizce o kapıdan geçirir. Suç ve Ceza böyle yazıldı. Borcun, zamanın ve kaderin kıskacında. İki kitap arasında koşan bir adamın nefesleri eşliğinde. Stenografın sabrı, editörün baskısı, şehrin uğultusu ve bir insan ruhunun karanlığında yanıp sönen küçük bir ışığın inadıyla. Sonunda roman yalnızca bir suçun hikayesi olmadı. İnsanın kendisiyle yaptığı mücadelenin, aklın kibrine karşı kalbin sabrının, cezanın içten içe işleyen bir arınmaya dönüşmesinin hikayesi oldu. Dostoyevski masadan kalktığında, borçları bitmemişti belki. Ama edebiyatın terazisine, çağların eksilmeyecek ağırlığında bir taş koymuştu.